Türkiye'de otomotiv sektöründeki en büyük beş şirketi son üç yıl içinde analiz et. Finansal büyüme, ihracat rakamları, elektrikli araç inovasyonları, global markalarla yapılan işbirlikleri ve yurt içi pazar payı gibi konulara odaklan. Satış trendleri, Ar-Ge yatırımları ve E V adaptasyonu karşılaştırmaları grafikle gösterilsin. Tüm verileri içeren profesyonel, görsel ve paylaşılabilir bir rapor formatında bunları sun. GenSpark Türkiye'deki otomotiv sektörünün son üç yıllık analizini sorduğumda bize sadece basit bir yanıt vermekle kalmıyor, adım adım profesyonel bir süreç işletiyor. Analiz ediyor. Öncelikle Türkiye'deki otomotiv sektörünün en büyük beş şirketini belirliyor. Bu şirketleri belirlemek sonraki analizlerin temelini oluşturuyor. Ardından bu şirketlerin detaylı finansal verileri, pazar konumları ve sektörel gelişmeleri araştırıyor. Böylece güçlü bir genel bakış elde ediyor.